Herkese selamlar. Galatasaray haberlerimizin yeni bölümüyle birlikteyiz. Haberlerimize geçmeden önce lütfen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Galatasaray sezonu istediği yerde bitiremiyor, bitiremeyecek. Ee, Bir hayli uzağında kaldı hedeflerinin. Ee, Ve halen daha bir belirsizlik söz konusu. Zaten bir seçim atmosferi var yine. Bir süredir de devam ediyor bu atmosfer. Bu da belirsizliği aslında arttırıyor. Campos, ben daha fazla katkı sağlayamadığım için çok üzgünüm hem Galatasaray hem Türk futboluna biçiminde bir açıklama yaparak görevine devam etmeyeceğini ifade etti. Başkan Burak Elmas'ın özel danışmanıydı, hatırlayacaksınız. Ancak dikkat çekici bir hareketlilik var Galatasaray'la basın arasında. Ee, çok sayıda futbolcu özel röportajlar verdi. Ben Milliyet'te gördüm Nelson'un açıklamalarını. Dikkat çekici olan ayrıntı da şu: Van Aanholt'a Fanati'ye konuşmuş ve her ikisinde de bir Torrent Fatih Terim karşılaştırması var. Nelson diyor ki çok iyi bir insan Torrent için, saygı duyulması gereken biri. Ki önümüzdeki sezon görevinde e, kalmayacağına dair e, belirtiler daha güçlü. E, fikirlerini sahadaki oyuncu grubu olarak bizim anlamamız gerekiyor. Biraz zaman alacak. Ben Galatasaray'ın böyle bir hocaya sahip olduğu için çok şanslı olduğunu düşünüyorum. Fatih Terim'de de olduğu gibi diyor. Van Aanholt'la Fatih Terim'le farklı çalışıyorduk. Torrent'le farklı. Torrent'le daha ağır antrenmanlar yapıyoruz. Pozisyon alma çalışmaları yaptık. İki hocayı da iyi kötü olarak asla kıyaslayamam. İkisi de çok büyük hocalar ifadesini kullanıyor.
T R T Spor ekranlarındaki Galatasaray gelişmeleri buraya kadardı. Biraz da gazetelere bakalım. Galatasaray'da yüz kırk dört milyon T L'lik tasarruf. Bankalar Birliği ile üç sene önce imzaladığı anlaşma sonucunda ilk faiz ödemesini Ağustos ayında gerçekleştirecek olan Galatasaray'ın kasasından iki yüz üç yüz milyon T L arasında para çıkacak. Futbol takım maaş bütçesini azaltmak zorunda olan Sarı Kırmızı Kulüp bu ay sonunda sözleşmesi bitecek sekiz futbolcusuna veda edecek. Bu isimlerin ayrılmasıyla maaş bütçesinde yüz kırk dört milyon T L tasarruf sağlanacak. Galatasaray yüksek maliyetli yıldızlar Feghouli ve Babel'le yola devam etmeyecek. Halil Dervişoğlu, Pulgar ve Pena'nın kiralık sözleşmelerinde opsiyon bulunmuyor. sekiz milyon T L'ye oynayan Arda Turan futbolu bırakacak. dörder milyon T L kazanan Fatih Öztürk ve Semih Kaya da yeni sezonda kadroda olmayacak. Burak Elmas döneminde elli milyon euroya bulan A takım bütçesi yeni yönetimle birlikte kırk milyon eurodan aşağıya seviyeye çekilecek. Bu sayede Galatasaray'da yüz kırk dört milyon T L tasarruf sağlamış olacak. Luis Campos'un da Galatasaray'a maliyeti ortaya çıktı. Galatasaray'da Başkan Burak Elmas'ın davetiyle Ocak ayında İstanbul'a gelen ve danışmanlık görevi konusunda adı geçen Luis Campos yayınladığı açıklama ile Sarı Kırmızı Kulüp'le sözleşme imzalamayacağını açıklamıştı.
Ünlü futbol adamı, maalesef kulüp içinde var olan istikrarsızlık ve belirsizlik yoğun bir şekilde devam etmekte. Bu nedenle gelecek sezon için yaptığımız detaylı planlamada öngörülen adımlar atabileceğimiz koşulların oluşmadığını düşünüyorum. Benim çalışma metodolojim çok açık ve nettir. Ancak bu büyük kulüp için belirlediğimiz büyük hedeflere ulaşmak için yok sayamayacağım bazı kısıtlar oluştu. Bu nedenle detaylı planlamamıza ve doğal olarak göreve devam etmek için gereken koşullar oluşmamıştır ifadesini kullandı. Luis Campos'un Galatasaray'a dört aylık maliyetinin dört yüz bin euro olduğu belirtiliyor. Portekizli futbol adamının görevde kalması halinde yeni sezonda Kerem Aktürkoğlu, Victor Nelsson ve Marcao gibi isimleri yüksek fiyatlara satacağı öne sürülüyordu. Campos'un vedasının ardından sportif direktör Pasquale Sensibile de kısa süre içerisinde yolların ayrılması bekleniyor. Marcao da kendi bonservisini kendi açıkladı. Galatasaray'ın yıldız futbolcusu Marcao, Sözcü gazetesine konuştu. Galatasaray'da yaşadıklarından Fatih Terim ve Domenec Torrent farkına kadar birçok konuya değinen Marcao, kabus gibi geçen bir sezonun ardından taraftara da seslendi. Sezonu bize değerlendirir misin? Lig birazcık ikinci planda kalmış gibi gözüktü ama Avrupa Ligi'nde iyi işler yaptık. Bu da bize tecrübe kazandırdı. Bu sezonun bana öğrettiği en önemli şey işler iyi gitmediğinde arkadaşlarımla nasıl konuşmam gerektiğiydi. Liderliği öğrendim. Fatih Terim'in burada olmamda çok büyük payı var. Oynamaya başladığımda beni isteyen tek kişi oydu. Bana güvendi. Benim üzerimde iddiaya girebilecek kadar çok güveniyordu. Benim için baba gibiydi. Terim sadece Türkiye'de değil bütün dünyada tanınan büyük bir antrenör. O takımdan gittikten sonra değişen şeyler konusunda ise konuşmak istemiyorum. Torrent konusuna da çok farklı bakıyorum. Çok uzun yıllar Süper Lig'de çalışmış Fatih Terim'den alınmış bir takım. Domenec Torrent'in Türkiye'deki ilk tecrübesi. Takımı o kurmadı. Elindeki oyuncularla bir plan oluşturmak zorunda. Antrenör kendi planına uygun oyuncularla çalışmak ister. O yüzden Terim farklı, Torrent farklı. Torrent oyuncuları ileri taşıyabileceğini söylüyor hep. Zamana ihtiyacı var. Peki taraftarla aran nasıl? Onları çok seviyorum. Zor zamanlardan geçiyoruz ve yine yanımızdalar. Onlar için de çok zor. Galatasaray'ın alışkın olduğu bir durum değil. İki maçımız kaldı. Şuna inanmaları gerekiyor. Gelecek sezon çok güçlü döneceğiz ve yine kupalar kazanacağız. Çok nadir gülümsüyorsun. Neden? Brezilya'nın futbolunda bir söz vardır. Eğer defans oyuncusuysan gülmezsin. En unutmadığın maç hangisi?
İki maç var. İlki Fenerbahçe'yi üç bir yendiğimiz maç. İkincisi ise Başakşehir'i iki bir yenip şampiyon olduğumuz maç. Galatasaray'ın Fenerbahçe'yi Kadıköy'de yirmi yıl sonra yendiği maçın tarihini koluna dövme yaptıran Marcao o anları şöyle anlatıyor. Sakindik, baskı yoktu. Sahaya çıktığımızda arkadaşlarımın gözündeki sakinliği görünce kazanacağımızı anladım. Bir birden sonra bile bir şey olmamış gibi devam ettik. Sonrasını biliyorsunuz. Değerimi ben söyleyeceksem çok para ederim. Bu işin şakası. Ama kulüp için buradan giderken finansal olarak yararlı olursam çok mutlu olurum. Ama ne kadar ettiğimi ve edeceğimi söyleyemem. Belki yirmi milyon euro. Sadece Kerem değil, herkesle çok iyiyim. Kerem'e de başka bir takım arkadaşıma da bir şey olursa ilk ben koşacağım. Hepimiz kulübün bir parçasıyız. Olaydan sonra o bana, ben ona saygı duyuyorum. Biz arkadaşız. Fenerbahçe derbisinde sadece futbol yeterli olmuyor. Kavga etmen, savaşman lazım. Derbi daha çok bir savaşa benziyor. Kadıköy'de çıktığım zaman korku diye bir şey olmuyor. Galatasaray'ı temsil etmenin gururunu duyuyorum açıklamalarını yaptı. Cicaldau'dan Fatih Terim itirafı. Galatasaray forması giyen Alexandru Cicaldau A Spor'da açıklamalar yaptı. İşte Rumen futbolcunun açıklamalarından satır başları. Sezona iyi başladık. Avrupa'da iyi maçlar çıkardık. Sonra takım olarak seviyemiz aşağı indi. Kendi performansım için bahane aramıyorum. Covid'i de bir bahane olarak görmüyorum. Sezona iyi başladık. Hastalıktan sonra kendi performansımda bir düşüş vardı. Ama tekrarlıyorum, bu bir bahane değil. Ben orta sahanın her yerinde oynayabiliyorum. Ama kendimi en iyi hissettiğim yer sekiz numara. on numarada da oynadım. O zaman daha çok kaleye yakındım. Pozisyonlara da girdim ve gol attım. Galatasaray dünyada tanınan bir takım. Hagi burada oynadığından beri Galatasaray'ı takip ediyorum. Galatasaray ile ilgili bilgim vardı. Galatasaray'dan teklif gelince hayatımda ilk defa böyle bir his yaşadım. Büyük sevinç yaşadım. Ama aynı zamanda Türkiye'nin en büyük kulübüne geldiğim ve büyük sorumluluk alacağımı biliyordum. Morutan ile geldiğimizde ilk dikkatimi çeken taraftarlarımız oldu. Herkes bize yardımcı oldu. Fatih Terim'e çok teşekkür ederim. Bana güvendi ve buraya aldırdı. Bana çok yardımcı oldu. Onun sayesinde performans gösterdim. Sonra bir hoca değişikliği oldu. Ama benim sahada görevimi yerine getirmem gerekiyordu. Benim futbolcu stilim kim hocaysa fark etmez. Elimden geleni yapmaya çalışıyorum. Açıklamalarını yaptı. Dostlarım, videomuz buraya kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.